Oturun beyler. Size güzel bir haberim var. Emir kardeşimle konuştuk, anlaştık. Bundan sonra bizim silahlarımızı onun şirketine vereceğiz. O da kendi şirketi üzerinden bizim eski müşterilerimizi satacak.
Tankerlerim hepsi, ne kadar varsa hepsi emrinize amade.
Oh be, çok sevindim Cezayir. Vallahi sırtımızdan büyük bir yükü aldın Emir Bey.
Eyvallah. O zaman hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun vallahi, büyük ihaleden kurtulduk ha.
Hayırlı olsun.
İyi, çaylar nerede?
Geliyor patlama işte ya. Getiriyor çocuklar, ha geldi.
Gelin oğlum. Sağ ol Demir. Vallahi şu yaşadığımız anı Erman'ın görmesini çok isterdim. Ağlardım. Vallahi billahi ağlardım.
Ya kurban dur bir karıştırma da keyfimiz yerindeyken.
Şimdi tabii size bu ambargoyu koyduran Erman'ın benim tanımadığımı düşünüyorsunuz ama Erman benim eski düşmanımdı.
Ne sebeple düşmanınız?
Kardeşimi Amerikalılara veren Erman Barka.
Vay arkadaş. Bu adam nasıl bir yılanmış ki hangi taşı kaldırsak altından mı çıkıyor?
Şimdi bu Erman kardeşimi Amerikalılara vermeden önce Teksas'ta bunun bir çiftliği var, oraya götürüyor. Ben de tabii bunun haberini alır almaz peşinden gidiyorum. Tabii ben çiftliğe gittiğimde kardeşim ortada yok. Erman, kardeşimi nereye götürdünüz?
Kardeşi, kardeşini itinayla Amerikalılara teslim ettim. Ah. Ah.
Benimle oyun oynama. Bana maval okuma. Sen C I A'densin.
<laughs> Ben C I A'den değilim. C I A benden. Nasıl bir yapıya dahil olduğumu bilseydin, benimle dost olmak için can atardın, can.
Erman, sen bana kardeşimin yerini söyleyene kadar seni yavaş yavaş kese kese doğrarım.
Yok. Yok.
Abi! Abi! Erman'ın adamları geldi. Çabuk kaçalım abi. Gitmemiz lazım.
Şu iti konuşturmadan olmaz. Bekle. Kaldır kafayı. Kaldır kafayı. Hadi öbür gözünü de getir bana. Hadi. Hadi Erman. Hadi Erman. Hadi! Gözünü ver!
Böyle vaziyetim ben. Abi adamlar çok kalabalık.
Geçin!
Vallahi gitmemiz lazım. Canımızı zor kurtaracağız.
Arkama geç.
Erman Bey.
Vay be. Demek Erman'ın gözünü oymak sana nasip oldu ha Emir Bey.
Şimdi onun yanında Taziyev diye bir adam var. İyi bilirsiniz. Eğer o yetişmemiş olsaydı Erman Barka o gün elimde kalmıştı. Kurban Bey. Neyse. <clears throat> Gerçi Erman bir yerde de doğru söylüyormuş. Kardeşimi Amerikalılara zaten vermiş. Tabii bu bilgi ikimizin de hiçbir işine yaramadı. Sadece o gözü oyulduğuyla kaldı.
Şimdi sana bir sorum var Gardaşov. Yolunun doğru olduğunu bildiğim kadar buna da doğru bir şekilde cevap vereceğinden eminim. Buraya sadece benim için gelmedin değil mi?
Evet, buraya sadece senin için gelmedim. Buraya aynı zamanda Erman'ın karşısında son kez çıkıp konuşmak için geldim.
Niye?
Duydum ki Erman C I A içinde bayağı bir mertebe atlamış. Dedim eğer onlarla konuşup ikna ederse kardeşimi oradan çıkarır.
Sen de ben de biliyoruz ki bu Erman denilen it ne sana ne bana günahını bile vermez.
Tamam, o zaman o domuz da öldüğüyle kalır artık.
Gardaşov, Erman'ı öyle ha deyince öldüremezsin. Biraz bekle. Her şeyi planlayalım, ondan sonra beraber hareket ederiz.
Can abi, bak senin anlamadığın şu. Ben, ben bu kadar sabretmeyi sevmiyorum. Bana göre değil. Ben üç yıldır zaten bu adamı bekliyorum. Üç yıl. Üç ildi ben bu herifi bekliyorum. Sürekli gözlüyorum. Bu herifin artık yerini, yurdunu biliyorum. Benim bu saatten sonra yapmam gereken tek şey baskın basanındır. Bitti.
Gardaşov, bak. Bu Erman denilen iti senin kadar ben de öldürmek istiyorum. Komer'i öldürüp sıraya bunu koymuştuk zaten. O yüzden şimdi bana biraz izin ver. Sana söz veriyorum. Onu ipe bağlayıp önüne getireceğim.
Peki abi, dediğin gibi olsun. Başım gözüm üstüne.
Hadi keyfinizi kaçırmayın. Hadi, hadi, hadi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.